Bugün sizinle birlikte yeni bir hesap oluşturdum. Ya öylesine oynadığım bir dört yüz kupa falan yaptım. Ee, bu hesapla, yani şu anda bulduğum bu hesapla e, birlikte videolarımıza devam edeceğiz. Ee, size şimdi bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Örneğin bakın burada Pizza Planet etkinliği var ya arkadaşlar. Ee, bu Pizza Planet'te şu anda benim altı yüz on pizzam var. Hangi e, teklifi alayım sizce? Yani fazla karakterim olmadığı için zaten fazla şey gelmiyor. Şu anda istesem Meeple alabilirim. E, Meeple mı alsam yoksa birazcık biriktirip e, bir gün, yani yarın ne kadar süresi varmış Colette'nin. Colette de alabilirim. Aslında güzel karakter yani Colette. Ondan sonra e, valla kulüp daha yeni girdim. Güzel görünüyor. Pizza Planet'i zaten gösterdim. Aa, arkadaşlar benimle arkadaş olup oyunda e, oynayacak varsa olur. Ben çünkü yani şimdi kendim övmek gibi olmasın ancak e, iyi oynuyorum. Şu bu yan hesabım arkadaşlar. E, şu anda daha yeni kurdum zaten. Asıl hesabım otuz bin kupa. Yani şimdi e, arkadaşlar dalga geçmeyelim. Yani dört yüz kupa yapmışım daha yeni. on beş dakika falan oldu. Shelly'den birazcık kastım. Birazcık El Primo kastım. Azıcık da Poco kastım. Bakın yani göstereyim. Diğerlerinin hiçbirini oynamadım. Ne Nita'yı oynadım, ne Brock'u oynadım, ne Jesse'yi oynadım, ne de Jackie'yi oynadım. Sadece şu üçünü oynadım arkadaşlar. Şimdi birazcık Brock'la oynasam mı diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar size sorum şu bu videoda. Kısa bir video olması için duyuru amaçlı bu videoyu yaptım. Arkadaşlar sizce e, tabi ancak şu olacak seçeneğim. E, burada Meeple'ı almamı isteyenler sadece üç beğeni bıraksın. Ancak Meeple değil de Colette isteyenler üç beğeni ve üzeri istiyorum. Yani eğer Meeple istiyorsanız üç beğeniye kadar yapın. Sonra eğer bu videoyu izliyorsanız e, ve Meeple almamı istiyorsanız beğenmeyin üç beğeni eğer e, varsa. Ama eğer ki Meeple istemiyorsanız, Colette istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bilgilendirici bir videoydu arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımda tabi hesabı daha devam ettireceğim. Bu arada hesabımın adını şu anlık ben Sigma Boy yaptım. Hatta rengini de şöyle yeşil yapalım. Ee, ve videoyu bitirmeden önce şu şarkıyla bitirmek istiyorum. Sigma Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy. Evet, yanlış söylüyor olabilirim ama sıkıntı yok. Benimle kalın ve abone olup like atmayı unutmayın.